Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizinle Fecr-i Ati Edebiyatı'nı işleyeceğiz. Gördüğümüz gibi Fecr-i Ati Edebiyatı 1909-1912 yıllarında varlığını sürdüren bir edebiyat dönemidir. 1901 yılında Servet-i Fünun Edebiyatı dağıldıktan sonra edebiyat dünyasında büyük bir boşluk yaşanmış ve bazı sanatçılar Servet-i Fünun dergisi etrafında toplanarak Fecr-i Ati Edebiyatı'nı oluşturmuşlardır. Topluluk kendisini ilk önce başkan olarak Faik Ali'yi seçmiştir. Daha sonra Fecr-i Ati Edebiyatı için farklı isimler önerilmiştir. Başkan olan Faik Ali Fecr-i Ati ismini önerirken Ahmet Haşim ise Sinay Emel ismini önermiştir topluluğa. Daha sonra Faik Ali'nin teklifi kabul edilerek topluluğun adı Fecr-i Ati olarak kabul edilmiştir. Fecr-i Ati sanatçılarının en önemli özelliği bir beyanname yayınlamalarıdır ki Türk Edebiyatı'nda ilk beyanname yayınlayan topluluk olarak geçer. Bu da arkadaşlar aklınızda olsun, mutlaka sorularda gelir. Türk Edebiyatı'nda beyanname yayınlayan ilk topluluk aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorularda karşımıza çıkar. Kesinlikle unutmuyoruz. Fecr-i Ati topluluğu olarak işaretliyoruz. Fecr-i Ati sanatçılarının beyannamelerine bakarsak eğer, öncelikle diyorlar ki edebiyat kesinlikle bir eğlenme aracı değildir. Edebiyat ciddi bir iştir. Daha sonra çeviriye ağırlık veriyorlar. Diyorlar ki Batı'dan mutlaka çeviriler yapılmalı. Batılı eserler Türkçe'ye aktarılmalıdır. Daha sonra halkı bilgilendirmek amacıyla konferanslar verilmelidir. Batı sürekli takip edilmeli, Batı ile sürekli temas halinde olunmalıdır diyorlar. Bir Fecr-i Ati kütüphanesi kurulmalı ve oluşturulan eserler de burada saklanmalıdır diyorlar. Daha sonra Servet-i Fünun edebiyatını eleştiriyorlar ve diyorlar ki artık Servet-i Fünun edebiyatı geride kalmıştır. Yayın organı olarak kendilerine Servet-i Fünun dergisini seçmişlerdir ve yetenekli gençler bir araya gelerek dil, sanat, edebiyat alanında yetiştirilmelidir şeklinde beyannamelerini yayınlıyorlar. Daha sonra genel özelliklere baktığımızda ise biraz önce söylediğim gibi Türk Edebiyatı'nda ilk beyanname yayınlayan topluluktur diyoruz. Kesinlikle unutmuyoruz. Topluluğun en önemli özelliği bu. Daha sonra sanat şahsi ve muhteremdir diyorlar. Bu da topluluğun sanat anlayışı. Biraz önce söylediğim gibi topluluk Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmıştı. Bu yüzden Servet-i Fünun'dan daha iyi şeyler yapmak istiyorlar edebiyatımızda ama başarılı olamıyorlar. Servet-i Fünun'u taklitten ileriye geçemiyorlar. Dil açısından değerlendirecek olursak Fecr-i Ati edebiyatını ağır ve süslü bir dil kullanmışlar. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dilleri var. Ölçü olarak aruz ölçüsünü kullanmışlar. Kesinlikle hece ölçüsünü kullanmamışlar. Konu olarak aşk ve tabiat gibi temaları işlemişler. Zaten sanatçılara baktığımızda hastalıklı, marazi bir tabiat anlayışı olduğunu görüyoruz sanatçılarda. Sembolizm ve empresyonizm akımının etkisinde kalmışlar.
Nazım şekli olarak serbest müstezatı kullanmışlar. Hatta serbest müstezatı Servet-i Fünun dönemine göre daha da geliştirerek kullandıklarını söyleyebiliriz. Yine aynı Servet-i Fünun ve Tanzimat dönemlerinde olduğu gibi Fransız edebiyatı örnek alınmış. Fecr-i Ati edebiyatına diğer türler açısından bakarsak daha çok şiir ağırlıklı bir tür olduğunu söyleyebiliriz. Tiyatro ve düz yazı alanında fazla gelişmemiş. Ve diyeceğiz ki sanat şahsi ve muhteremdir görüşünden de anladığımız gibi belli bir sanat anlayışlarında belli bir bütünlük olmadığı için de topluluk kısa sürede dağılmıştır. Varlığını 3 yıl gibi kısa bir sürede tamamlayarak dağılmıştır. Arkadaşlar Fecr-i Ati Edebiyatı'nın genel özelliklerini ve beyanname maddelerini gördükten sonra şimdi de isterseniz eğer sanatçılarla devam edelim. Fecr-i Ati dönemine baktığımız zaman Fecr-i Ati Edebiyatı'nın en önemli sanatçısı Ahmet Haşim. Eğer bize bir soru gelirse büyük ihtimalle Ahmet Haşim'den gelir. Bunun dışında Emin Bülent Serdaroğlu, Şahabettin Süleyman da yine Ahmet Haşim'den sonra önemli sayılabilecek sanatçılardır diyebiliriz. Bunların dışında Tahsin Nahit deyince aklımıza Adalar, Kamer ve Zühre şairi olduğu gelsin. Kadın ve aşk temalı şiirler yazmıştır. Onun en bilindik eserleri Ruhu Bir Kayıt ve Rakibe adlı eseridir. Cemil Süleyman hikaye alanında yani düz yazı alanında gelişmiş bir isimdir. Yine Cemil Süleyman deyince akla gelecek eserler Kadın Ruhu ve Timsali Aşk adlı eserler. Fazıl Ahmet Aykaç ise mizahi hicivleriyle öne çıkmıştır. Yine Kırpıntı, Harman Sonu, Şeytan Diyor ki Fazıl Ahmet'in en bilinen eserleri. İzzet Melih de roman ve öykü alanında yani düz yazı alanında öne çıkan bir isim. Onun da en önemli eserleri Leyla, Hüzün ve Tebessüm adlı eserler. Müfit Ratip tiyatro alanında Fecr-i Ati döneminde en başarılı isimdir ve tiyatro ile ilgili eleştirileriyle tanınır. Onu da öne çıkartan eserler Sayfiye'de, Bir Buhran, Kadın Pençesi gibi eserler. Bunların dışında Faik Ali ve Celal Sahir Erozan da Fecr-i Ati döneminde söyleyebileceğimiz isimlerdir. Fakat biz Faik Ali ve Celal Sahir Erozan'ı daha önce Servet-i Fünun döneminde işlediğimiz için bunlar aynı zamanda Servet-i Fünun sanatçısıdır. Servet-i Fünun topluluğu dağıldıktan sonra Fecr-i Ati edebiyatına da eser vermişler. Servet-i Fünun döneminde işlediğimiz için burada tekrar işlemeyeceğiz. Yakup Kadri, Refik Halit, Ali Canip, Hamdullah Suphi, Fuat Köprülü yine Fecr-i Ati dönemi sanatçılarıdır. Ama biz bunları ağırlıklı olarak Milli Edebiyat döneminde işleyeceğiz. Bunlar ağırlıklı olarak eserlerini Milli Edebiyat döneminde verdikleri için burada bunları da işlemeyeceğiz. Dediğim gibi Milli Edebiyat döneminde ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz.
Şimdi geldik dönemin en önemli sanatçısı Ahmet Haşim. Söylediğim gibi topluluğun en önemli sanatçısıdır. Hayatının sonuna kadar Fecr-i Ati'ye bağlı kalmış, topluluk dağıldıktan sonra hiçbir topluluğa katılmamış, öz şiir anlayışıyla şiir yazmaya devam etmiştir. Sanat sanat içindir anlayışıyla bireysel konuları işlemiştir. Sembolizm akımından etkilenmiş, hatta Türk Edebiyatı'nda sembolizmin en önemli temsilcisi diyebiliriz Ahmet Haşim için. Şiirlerine baktığımızda akşam, şafak, grup vakti, kızıllık, sararmış yapraklar onun şiirlerinde en çok bulunan kavramlardır. Buradan dolayı biz Ahmet Haşim'i Türk Edebiyatı'nda akşam şairi olarak tanıyoruz. İşlediği konulara baktığımızda aşk, tabiat, çocukluk anıları onun şiirlerinde en çok işlediği temalardır. Zaten dönemin özelliklerinden dolayı da ve Ahmet Haşim'in geçirdiği çocukluk döneminden dolayı da melankoli, karamsarlık, hastalıklı bir ruh yapısına sahiptir. Çok küçük yaşta annesini kaybetmiş, bu yüzden birçok sıkıntılar çekmiş. Ahmet Haşim için diyebiliriz ki yaşamı sanatına etki etmiştir. Ahmet Haşim'i dil açısından değerlendirecek olursak ağır bir dil kullanmıştır. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü ağır bir dili vardır. Ölçü olarak sadece aruz ölçüsünü kullanmış, bütün şiirlerini aruzla yazmış. Buraya dikkat edin. Hece ölçüsünü ise köylü vezni diyerek aşağılamıştır. Servet-i Fünun döneminde de bir sanatçımız yine ne yapıyordu? Hece ölçüsünü parmak hesabı diye aşağılıyordu. Bunu da hatırlayacak olursak bu da Cenap Şahabettin'di. Daha sonra şiirlerinde kullandığı nazım biçimi serbest müstezat, şiirlerini ağırlıklı olarak serbest müstezat nazım şekliyle yazmıştır. Şiirle ilgili görüşlerini yine onun çok önemli bir eseri Piyale'nin ön sözünde Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı başlık altında açıklamış. Ahmet Haşim'e göre şiirin asıl anlamı duyulmaktır. Şiirde asıl amaç duyulmaktır. Ahmet Haşim diyor ki şiir sözden çok musikiye yakındır. Yani şiir söz ile musiki arasında, sözden çok musikiye yakındır diyor. Şiirde diyor anlam aramak eti için bülbülü öldürmek gibidir diyor. Yani toparlayacak olursak Ahmet Haşim'e göre şiirde anlam mı ön plandadır, musiki mi ön plandadır dersek musiki, ahenk anlamdan önce gelir. Ki bunda da neyin etkisi vardır? Sembolizm akımının etkisi. Ahmet Haşim düz yazı alanında da başarılı eserler veren bir sanatçıdır. Ama şiirleriyle düz yazılarını dil açısından karşılaştırırsak şiirlerinde daha ağır bir dil kullanırken düz yazılarında şiirlerine göre daha sade bir dil kullandığını söyleyebiliriz. Ahmet Haşim'in bütün eserleri bizim için önemli. O yüzden mutlaka bütün eserlerini ezberleyin. Şiir türündeki eserleri Göl Saatleri, Piyale, Gezi yazısı türünde Frankfurt Seyahatnamesi, deneme ve fıkra yani düz yazı türünde ise Gurabahane-i Laklakan ve Bize Göre adlı eserlerini söyleyebiliriz. Fecr-i Ati Edebiyatı içerisinde bahsedeceğimiz sanatçılardan biri de Emin Bülent Serdaroğlu. Biz Emin Bülent Serdaroğlu'nu bu dönemde yazdığı epik ve destansı şiirlerle tanıyoruz. Özellikle Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı eserine karşılık yazdığı Kin şiiriyle öne çıkan bir isim. En önemli eseri Kin şiiri diyebiliriz. Bunun dışında Hatay'a Selam, Dev şarkısı da yine Emin Bülent Serdaroğlu'nu bize tanıtan eserler arasında sayılabilir. Bir diğer isim Şahabettin Süleyman. Şahabettin Süleyman Fecr-i Ati Edebiyatı'nın kurucularından, aynı zamanda sanat şahsi ve muhteremdir sözünün de sahibidir kendisi. Şiirlerine baktığımızda aşk, kadın gibi konuları işlediğini görüyoruz. Şahabettin Süleyman'ın dili Fecr-i Ati sanatçılarının dilinden bir ölçüde olsa ayrılır. Diğer sanatçılar ağır bir dil kullanırken Şahabettin Süleyman konuşma diline yakın bir dille eserlerini vermiştir denebilir. Bu dönemde Şahabettin Süleyman'ı biz eleştiri yazılarıyla tanıyoruz. Tiyatro tekniği açısından zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Fecr-i Ati dışında hiçbir harekete katılmamıştır. Şahabettin Süleyman'ı bize tanıtan eserleri söyleyecek olursak Çıkmaz Sokak, Siyah Süs, Kül ve Burgu, Fırtına, Aziz Katil, Avdet ve Karun onu bize tanıtan eserler arasında sayılabilir.